Merhabalar arkadaşlar, Snorema ekranlarına hoş geldiniz. Black Ops serisinin ikinci oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma destek olmak için abone olabilir, videoları beğenip yorum atabilirsiniz. Şimdiden desteğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler. Evet, kurtardık Woods'u. Şimdi Celerium diye bir görev çıktı yeni. Celerium'u elde et diyor. 2025 Myanmar. Silahlarımızı yine seçebiliyoruz. Ekipmanı özelleştir diyorum. Bakalım. Vay, M27 diye bir silah var. SMR diye bir silah var. Diğerleri kilitli. Burada bir silahımız var. Bunlar zaten açıktı, tamam. Şununla şunu karşılaştıracak olursak SMR daha iyi gibi. Hem hasarı hem menzili, keskinliği sadece daha ağır, bir tık daha ağır. Ama bunu seçeceğim. Görünüşünü de değiştirebiliyorum lan. Şöyle gri olsun. Değişmedi gerçi. Değişiklik görmedim ama. Tarayıcı dürbün diyor. Yakın mesafe dürbünü var. Uzak mesafe dürbünü var. İki tane mi şey seçebiliyorum? Ha, üç taneymiş. 25 metreye kadar çıkan düşmanları. Ha, çıkan ısı izlerini algılar diyor. Vay. Tamam, bunu kullanalım abi bu sefer de. Bunu bir öncekinde kullanmıştık zaten. Menzil de zaten bir tık artıyor. Tamam. Yani görelim yani ne kadar yakın gösteriyor bu dürbün. Tarayıcı dürbün. İkinci silah olarak da Titus diye bir silah seçilmiş. Diğerleri zaten kilitli. Peki. Güzel bir silaha benziyor. Teknolojik bir silah. Eklentiler kullanılamaz diyor. Bir tane bombamız mı var? Evet. XM31, bir de EMP bombası var. Elektromanyetik bomba sanırım. Aynen, otomatik olarak seçilmiş. Tamam. Bunları kullanalım. Zaten flash bombasını da bir önceki görevde kullanmadık. Demek ki bu görev için bunlar gerekli diye düşünüyorum. Erişim kiti seçili şu anda. Tamam. Göreve başlayabiliriz abi. Başlat diyelim.
And that's how it started. Her old man tries to kill Menendez. Menendez wants payback, even if it takes decades. Menendez, back then, he was a big fish in a small pond. He made his cake on the drug cartel out of Nicaragua. It was a hand-me-down. Mm-hmm. The CIA smoked his old man. Old Cyclops is pretty pissed at America. While we're fucking around the Middle East, the Russians and the Chinese are getting real cozy. Huh. Now, the politicians, they want you to think this is about ideology. It's a lot of horse shit. Give me your phone. Go ahead.
Rare earth elements. Whole fucking world runs on this shit. Who controls all of it? China. Jeez. So while corporate America is kissing China's ass,
Now the mysterious Cordis Dia social network has crowdsourced simultaneous protests in both Iran and North Korea. Never seen in public, who really is the leader of Cordis Dia? He's known only as Odysseus.
Odysseus, my ass. Raul fucking Menendez. Asshole. I told JSOC, but they were too busy. See, the drone race had started. I mean, really, guys? You're gonna build an entire military based on a mineral element that's wholly controlled by China? I need a drink. Dipshit.
Oh,
Give me a soda. Get it from the nurse's stash. None of that diet crap.
China's Premier Chen is outraged by Cordis Dia's leaked memo, alleging the cyber attack was covertly ordered by the White House.
And through all the dirty shit the U.S. government's gotten away with, this time they're innocent and no one fucking believes them. They take out Cordis Dia's network 2 days later. The director of the FBI burned alive. Right now, a billion people believe that Raul Menendez is their savior. Well, guess what, boys? He's not. You better take him out pretty fucking quick. Bad shit's gonna happen.
Well, look at that. Menendez got a whole private fucking army hidden out there.
Cubans. Elite rank. State-of-the-art tech.
How many followers does Cordis Dia have right now? What, a billion people?
Try 2 billion. You'll never believe their leader's a terrorist. They think Menendez is their savior.
They've got a hell of a disappointment coming. That's all I could say.
Time to go see what Menendez has got hidden down there. You ready, Harper?
Keep momentum on your swing. Don't want to be left hanging.
Vay, ekipmana bak, çok aşırı teknolojik. Harper'a sinyal vermek için sağ klik tuşuna bas. Basalım abi. Halatı sallıyoruz. He, onu karşı tarafa geçiriyoruz. Bu arada sinematiklerdeki o arada gerçek insanların oynamış olduğu sahneler aşırı hoşuma gitti. Oyuna bir gerçekçilik katmış yani. Yeni bir şey. Sallamak için boşluk tuşuna bas. Basalım abi.
Even. Jam hard with the nano gloves.
Tutunduk abi.
Good.
Tamam. Şimdi tekrar sinyal veriyorum. Hazırım. Atla bakalım. Sallıyorum onu.
Okay, hotshot, your turn.
Şimdi sıra bende. Atladım. Tutundum.
Home.
Tamam.
Let's go.
Hadi gel bakalım. Ben de atlıyorum. O bize sinyal vermiyor ama sıkıntı olmadı. <laughs> Allah.
Got it! You okay? Yeah, we're okay. Thanks to you.
Wide open. Little more than skeleton crew. Walk in the park.
No seas idiota. Do not.
Tamam, demek ki bir hata olmuş şeyde, çeviride. Bu adamın ismi Harper. Bizim ismimiz de Mason ama kod adımız Section olarak geçiyor şu anda.
It's left.
Diğer ekip üyeleri de Salazar ve Crosby.
Sounds like something noble.
That's what Menendez wants his followers to believe. Trust me, it isn't.
Uçuş kıyafetini açmak için sol ve sağ klik tuşlarına bas diyor.
Crosby, you're up.
Bastım. Vay. En sevdiğim olaylardan biri bu ya. Yükseklik korkum olmasa belki <laughs> gerçek hayatta da deneyebilirim ama. Deneyebilirdim daha doğrusu. Hop. Fare ile hareket ediyoruz abi yön vermek için. Tamam. Shift'e de basılı tutabiliyoruz. Yön vermeye yardımcı olması için. Şöyle. Daha hızlı yön veriyor galiba shift'e basınca. Shift'e bastıktan sonra yön verebiliyoruz galiba. Ben yön değiştirince onlar da değiştiriyor.
The gap in the mountain.
Deploying chute!
Deploying.
Paraşüt. Ben de açtım, ben de açtım.
Hey,
Ne oldu? Uçuş rotasından mı uzaklaştım? Oğlum paraşütü açtım.
deploying chute.
Deploying chute!
Açtım abi. Tamam. Biraz önce de aynı şey yapmıştım aslında ama.
I'm good. Salazar, Crosby, you got the left side?
Cover. Ready on your go.
Diğerleri sola bakıyor. Biz sağdan gidiyoruz galiba.
Kraken, this is Harper. Come in.
Enemies preparing to leave location. Advise.
We need firm intel on their capabilities. You are clear to engage. Section, you seen this?
Yeah. Be ready to move on my kill. An EMP grenade will fry their cloaking systems.
Oha. Görünmez oluyorlar lan. Ama ben böyle görebiliyorum onları. Vay. İndirecek miyim peki?
Good kill.
İndirdim.
Enemies in the elevator!
Geldim. Bu yüzden ha, Salazar o bizim adam. Bu yüzden demek ki bu silahı seçmemiz gerekiyormuş. Ya daha doğrusu bu dürbünü. Gerçi bu dürbün takılı değildi, değil mi? Evet, biz iyi ki takmışız. Bu ne? Bunda yok. Tamam. Temiz. Harper orada.
Drone taking off.
We don't want that bastard airborne!
Salazar, take it out.
On it! Drone's down. Okay.
Vay. Şeylerin arkasına geçebiliyor. Siperlerin arkasına ateş edebiliyoruz. Buraya ulaşmam gerekiyor.
Push forward. Don't let him breathe. Section. Weapon systems on the ground is burned.
Saklan. O Harper bizim adam.
Move in. Clear them out.
Allah.
They're falling back!
O bizim adam.
Şarjör değiştirelim abi.
Come on, we got him on the run!
Temizlemiş bizimkiler zaten. <laughs> Geldim.
Shit, fucking turret's got the area locked down. Hell yeah!
Ha, onu indirdim.
EMPs will fry them!
Lan ne oluyor? Heh. Cephaneyi doldur abi. EMP'yi nasıl atıyoruz?
Hit him with an EMP section!
Bununla... O neymiş lan?
You fried his ass, section! Nice going, man!
Lan o inmiş zaten.
Turret's down!
EMP bu mu acaba? Atlamadı.
¡Son innumerables! ¡Estamos perdiendo más hombres! ¡Se estoy moviendo!
Tamam. Burayı da temizledik. Onlar bizimkiler.
Ability underground.
Kraken, this is Section. Surface installation is neutralized. Moving to investigate secondary structure.
Let's blow it. Stand back.
Bunda neden 3 tane mermi var? Temiz gibi.
Watch your step.
Ha, misket patlayıcı bombaymış bu. Bunu da bir deneyelim bakalım. Araştırma tesisine sız diyor abi. Sızdık. Temiz. Herhangi bir canlı tespit edilmedi. Ben mi basacağım?
Oh, look at this.
What we saw up top was just a front.
Walls are several meters thick. We lose comms inside.
Lara Croft'un gelebileceği bir yer burası. <laughs> Anca.
Dragon, this is Harper. Confirm
Tomb Raider serisinde oynamayı düşünüyorum bu arada. Takipte kalın.
immediate cleanup and containment unit to our location. Be advised, we will lose comms as soon as we make our entry.
Kraken confirms. Ground team moving for immediate insertion. Stand by for ETA.
Girdim abi içeri. Son adam ben olacağım galiba.
Salazar, get it open.
Kim? Ben de şunu açayım abi. Silah var galiba içinde. Vay. Şey, zırh geldi galiba yeni. Yedik abi. Optik kamuflaj. Görünmez oluyoruz ha?
Enemy's optic systems.
Vay, ama silahımız gözüküyor.
Maybe you should shoot up. They'll barely see you.
All right, on me.
Allah.
They got an AFV!
Pusuya düştük. Aa.
This front's too
Uzaktan kontrol edilebilir şey. Lan kör oldum. Bombalar güzelmiş lan baya.
Keep pushing!
O bizim adammış.
Don't want us in here!
Allah. Fazla kalabalıklar. Şöyle şuradan. Headshot daha kolay atılıyor bu oyunda. Bir mermim kalmış lan. Seni görüyorum. Bunun duvarların içini görüyoruz. Hack gibi lan. Tamam, indirdim onları da. Devam. İnin abi. Yemeyeceksiniz mi? Tek başıma mı gideceğim? Bas abi.
Bir daha görünmez olmak istiyorum ben.
Son of a bitch, another ASD!
Target the nitrogen tank!
I'm thinking, Salazar! That shit blows up real good!
Var mı başka? Galiba yok. Aha, cephane buldum. Yenile abi. Görünmez olalım.
Move left!
Aa, görünmezmişiz zaten. Görünmez olduğumuzu nereden? Ya, kamuflaj etkin diyor.
Push through!
Bununla patlatalım abi onu. Umarım patlar. Patlamış. Oy, çok iyi.
Okay, we're clear.
Abi harika ya. Aşırı bayıldım bu özelliğe. Burası temiz gibi. Şuraya ulaşmam gerekiyormuş. Zorla açacağız. Vay. Şimdi biz de aynısından kullanacağız öyle mi?
This is
Herhalde doğru. Anladım.
weapons, components, armor. Menendez is arming himself for war.
3 boyut.
Wealth Menendez built over the years.
3 boyutlu şey.
He's been investing in weapons tech.
3 boyut yazıcısı daha doğrusu. 3D yazıcısı. Bu ne yapıyor? Kontrol edemiyoruz mu onu? Bunlar ne? Cephane alalım abi.
Let's see what we got hidden in here.
Açayım abi hemen.
Please, don't hurt me!
Okay, come on out.
Adamı konteynerin içine koymuşlar.
Is linked to a known terrorist. Will hurt you.
My name is Eric Breiner. I'm a magnetometrist.
Yeah? And what is Menendez's interest in you, buddy?
They brought me here to process the Celerium. It's a new rare earth element that will render all existing microchip technologies obsolete. They're coming. Get me out of here alive. I'll give you everything.
Down!
<laughs> Kim geliyor? Nereden geliyor? Buradan geliyorlar herhalde.
Grab some of these shields! Set them down as cover!
These fuckers mean business!
Bunları da indirelim. O ne öyle? Lan. Ne yapacağım? Ha, kalkan. Vurmak için mi?
We're clear.
Now where's the Celerium?
Tamam, benim arkamdan takip ediyorlar galiba.
The locking operators.
Ha, tamam, bırakabilirim. Bunu şuraya nereye kurabiliyorum? Böyle kur.
Get to it, section.
He, alabiliyorum sonra. Vay. Böyle saldırabiliyor muyum peki? Değiştiremiyor muyum? Silahım nerede? Bu mu? Bu değil. Benim silah bu mu? Oğlum silahım nereye gitti?
1 hour later.
Heh, sonunda buldum be. Şunun altındaymış. Değiştiriyorum, değiştiriyorum. Sürekli aynı şey geliyor elime. Tamam.
Follow me!
Kameram bir şeyi engelliyorum diye kontrol ettim hızlıca. <laughs> Biraz geç oldu ama. Celerium sürücüsünü al diyor.
Quantum entanglement. This single device has more processing power than your entire military infrastructure. Rumors around the lab were that Menendez plans to use it as a basis for a massive cyber attack. I heard talk of something called Karma. It may be the name for the cyber weapon. If Menendez uses a Celerium worm to initiate an attack, there will be nothing anyone can do to stop it. I couldn't stop it.
Hayda.
Harper, get a sit rep on the
Oğlum adamı indirdiler lan. Ah lan.
Kraken! Harper request!
O Harper ne ara gittin oraya?
defensive positions!
Kraken, come in! Damn it, no response.
No, we'll find a way out, with or without support. This ain't over yet!
Geldim. Oğlum çok iyi ya. <laughs> Ha, şu taraftan mı gidiyoruz? Oy, duvardan vurdum. Oraya kadar gitmiyor. Şarjör değiştiriyorum. Arkamdan kimse niye gelmiyor?
Section, your team can stand down.
It's Briggs! Stand down! It's the extraction team! Boy, are you a sight for sore eyes.
Abi ne yapacağım? Yürüyemiyorum. Ha. Ayaklarımı sürüyerek gidiyorum. <laughs> Bu biraz gereksiz olmuş.
I guess we can call this mission accomplished.
Admiral Briggs, good to see you.
You too, Sergeant.
Whatever Menendez is planning, Celerium is the key to it.
Well, we finally got one over on this cocksucker.
He's just a man, Admiral. He'd like you to think he's something more, but he ain't nothing but a sad old pitiful excuse of a man.
Evet efendim, burada bölümün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Destek olmak için kanalıma abone olabilir, videoları beğenip yorum bırakabilirsiniz. Şimdiden desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.